Bu dersimizde yapacak olduklarımızı şu şekilde özetleyelim. Formun üzerinde instructor'larımızı sıralıyoruz ve her bir instructor ile alakalı olan kurslar adlarında bu şekilde sıralanıyor. Buradan edit yapabiliyoruz. Buradan kurs bilgilerini, sadece kurs ismini ve fiyatını buradan değiştirebiliyoruz. Detaylı bir güncellemeyi kurs detay sayfasından yapmamız gerekiyor. Create dediğimiz zaman altına yeni bir kurs ekliyoruz. Hangi instructor ile alakalı create dersek o instructor ile ilişkili olan bir kurs oluşturmuş oluyoruz. Tabi bunlar sadece temel bilgileri, yani kurs ismi ve fiyatıyla zaten onay kısmı, aktif kısmı direkt false geliyor ve description kısmında detay sayfasından yapabiliyoruz. Dediğimiz gibi dilerseniz ekstra bilgileri de buradan oluşturabilirsiniz. Ancak buradan temel işlemleri yapmayı tercih ettim. Şimdi gelelim, buradan üçüncü bir buton ekledik bakın. Burada change butonu ile örneğin Hasan ile ilişkilendirmiş olan kursları biz gelip başka instructor'lara atayabiliriz. Yani gelip örneğin şuradan change diyelim ve bakın burada bizim veri tabanımızdaki instructor bilgileri sıralanıyor. Ve ben gelip buradan örneğin bu Angular kursunu Hasan değil de buradan Mehmet'e vermek istesem ve gelip buradan save desem, bakın Mehmet instructor'ın altına Angular geldi. Yani bilgilerin sadece instructor I D alanında, yani kursun sadece instructor I D alanında bir güncelleme yapmış oldum. Ya da gelelim şuradan change diyelim ve gelip Xamarin'i Hasan'a verelim. H T M L'yi Mehmet'e verelim. Save dediğimizde bakın burada iki tane kurs kaldı ve geri kalan iki kurs Hasan ve Mehmet'e dağıtıldı. Şimdi gelin bu uygulamayı yapalım. Şimdi yapacağımız işlemler önceki derslerimizdekilere benziyor. Gelip şimdi buradan bir index C S H T M L'de bir buton ekleyelim ilk başta. Şöyle butonumuz bu sefer şöyle change olsun. Yine I D route olarak gönderelim ve gelip burada info değil de şöyle danger diyelim. Bu şekilde bir butonumuz şöyle olsun. Ve daha sonra yapmamız gereken controller'a geleceğiz. Şöyle instructor controller'a gelelim. Ve instructor controller'da şöyle aynen yukarıda yaptığımız gibi şöyle iki tane şöyle action metodu ekleyelim ve gelip buna şöyle change diyelim. Şimdi gene aynı sayfa üzerinde güncelleme yapacağımız için gelip burada instructor örneğin mesela şöyle change I D diyelim. Şöyle bir tane temp data oluştursun ve gelip yukarıya şöyle kopyalayalım.
şöyle instructor change I D şöyle alıp ViewBag olarak sayfaya taşıyalım. Ve gelip aynen diğer işlemlerde yaptığımız gibi gelip şuraya bir tane else if diyelim. Şöyle else if buradan ViewBag nokta instructor change I D, eğer o anda item'ın I D'sine eşitse, demek ki biz ilgili instructor'a tıkladık ve burada bir tane editör açmamız gerekiyor. Buradaki editörümüzün ismi mesela instructor şöyle change olsun. Yalnız burada bir tane parametre göndermeyeceğiz. Burada göndereceğimiz iki tane parametre var. Bunun sebebi bir, o anki güncellenecek olan instructor bilgileri zaten item içerisinde. Bir de ben buraya model göndermem gerekiyor. Bu modeli göndermemdeki sebep ise bu modelin içerisindeki bütün instructor bilgilerinin olması. Biz change'e tıkladığımız zaman hatırlarsanız sağ tarafta bir select kutusu açılacak ve bu select kutusuna bütün instructor'ların da isimleri sıralanması gerekiyor. Dolayısıyla gelip şuraya item virgül model diyeceğim. Ama şunların ikisini bir paranteze alıp sanki bir tane veri gönderiyormuş gibi bunları bu şekilde göndermeniz gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken, sayfaya ben iki tane bilgi gönderiyorum ama bunları bir value tuple diye bir yapı var ve iki tane farklı veriyi sanki bir yapı olarak ilgili view'e gönderiyormuşsunuz gibi tanımlayabiliyoruz. Şimdi gelip instructor change'i gelip şurada oluşturalım. Şöyle gelip bir new item diyelim. Şöyle bir seçelim. Instructor change. Şimdi ilk olarak şuraya bir using ekleyelim. Using'imiz şöyle course şöyle app nokta models olsun. Ve gelip sayfanın modelini ise şöyle dediğimiz gibi şöyle value tuple diyorsunuz ve buraya birincisi beklediğimiz bilgi instructor, ikincisi ise IEnumerable türünde bir instructor olacak. Evet, bu şekilde. Ve gelip bir form oluşturalım. Şöyle formumuz şöyle action'a şöyle change olacak. Şöyle metodu post olacak. Ve burada bizim input hidden'larımız olacak. Şöyle type'ı şöyle hidden diyelim. Şöyle name'i I D. İkincisi ise name. Yani instructor bilgileri yine form üzerine taşınacak ama burada herhangi bir güncelleme yapmayacağız. Burada arka taraftaki update metotlarını güncellemek istemediğimden sadece işleri form tarafında halledelim diye bu şekilde bir yol izliyoruz. Şimdi buradan add diyoruz ve model dediğimizde ve bakın noktaya tıkladığımızda bakın item bir ve item iki isminde iki tane değer geliyor. Item bir buradaki value tuple'ın birinci datasını. İkinci item iki ise buradaki IEnumerable'ı temsil ediyor. Biz şu anda sadece edit edilecek olan instructor'ın bilgileriyle şu anda ilgileniyoruz ve item nokta I D diyoruz bakın. Aynı şekilde buraya gelip şöyle value at model nokta item bir nokta name. Dediğimiz gibi burada kurs bilgilerini hidden olarak sayfaya ekleyeceğiz ve posta bunlar gönderilecek ve bunlar tabii ki sayfaya taşınan aynı bilgiler yine veri tabanına gidecek. Herhangi bir değişiklik olmamış olacak. Şimdi tabii biz bu gelen instructor'ın aynı zamanda kurs bilgilerini de sayfa üzerine taşımamız gerekiyor. Şimdi gelip buradan mesela kurs diyelim ve gelip şuradan kurs in şöyle modelin items birinin, bakın birinci items'ın kurslarını şöyle sayfaya ilk başta getirelim. Nasıl getireceğiz? Bunları aynen yukarıda olduğu gibi input şeklinde getireceğiz. Zaten burada bizim örneğin edit'te şöyle kurs bilgilerini zaten şöyle getiriyorduk. Şunları direkt buraya alalım, uğraşmayalım. Tabi bize burada bir ne lazım? Counter lazım. Gelip şuradan add şöyle kod bloğu içerisine şöyle int counter eşittir bir diyelim ve birden başlatalım bunu. Ve burada ise şöyle for için en bittiği yerde ise şöyle şöyle counter'ı şöyle bir arttıralım. Şimdi counter'ları I D'sini, description'ı, aktifini yazdık. Biz name üzerinde bir değişiklik yapmak istemiyoruz. Dolayısıyla onu da şuraya getirelim. Aynı şekilde fiyatı da getirelim. Yani geleceğiz I D'sini şöyle name yapacağız. Ve gelip şuradan bir de fiyat yapacağız. Yani I D, name, fiyat, description, aktif, bunların hepsini hidden olarak getireceğiz ve bunlar üzerinde herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Burada yapacağımız değişiklik sadece instructor I D üzerinde. Peki şimdi hidden'ların altına gelelim ve burada bir tane şöyle bir div açalım. Div'in şöyle class'ı row olsun, bir tane satır ve satırda şöyle bir class'lar verelim. Satırın üstünden ve altından şöyle bir boşluk olsun, bir margin değeri olsun. Ve gelelim burada bilgilerimizi şöyle kullanıcılara gösterelim. Kullanıcı change'e tıkladığı zaman gelecek şurada kursun şöyle name alanını görsün ilk başta. Ve onun altında gelip name'den sonra fiyat alanını görsün. Tabi bunlarda herhangi bir güncelleme yapamıyor. Sadece biz bunları bilgi olarak kullanıcıya gösteriyoruz. Burada bir tane daha şöyle col açalım. Ve burada da kullanıcıya bir select kutusu göstereceğiz. Burada göstereceğim select kutusunu oluşturalım. Şöyle name'i ne olması gerekiyor bunun? Şu yukarıdan şöyle courses ilgili counter, yani hangi kurs olacağı burada belirtilecek ve gelip sonuna instructor I D diyeceksiniz. Dediğimiz gibi sadece kursun instructor I D alanında bir güncelleme yapacağız. Ve gelip sonuna şöyle bir class ekleyelim. Şöyle form control diyelim. Şöyle bootstrap class'ı eklensin. Ve gelip select kutusunun içerisini ikinci data ile buradan dolduralım. Yani buradan bütün instructor bilgileri buraya gelsin. Peki nasıl gelecek? Şöyle bir for each oluşturalım. Şöyle for each için bu sefer şöyle instructor mesela i diyelim, in şöyle modelin bu sefer item ikisine gitmemiz gerekiyor. Burada gelip şöyle bir option oluşturuyoruz. Şöyle option'ın şöyle value'suna gelip i'nin I D'sini ve gelip şuraya ise i'nin şöyle name'ini buraya atıyoruz. Bu şekilde option'lar oluşturuyoruz. Ancak option oluştururken o anki edit edilecek olan, o anki ilişkisi değiştirilecek olan instructor'ın I D'si şu anda güncelleme yapmak istediğimiz I D ile eşit olduğunda, yani modelden gelen bilgilerle örneğin on tane kurs bilgisi var ve o anki hangi instructor'ın siz change butonuna tıkladıysanız onun I D'si ile eşitse sonuçta o alan seçili olması gerekiyor. Dolayısıyla şurada dememiz gerekiyor ki gelen, şöyle üstten gelen for each içerisindeki kursun instructor'ı eğer bizim şu anki for each'ten gelen instructor birbirine eşitse bu durumda şöyle gelip şuraya option'a şöyle bir selected eklemeniz gerekiyor. Eğer değilse şöyle selected'ı şuradan alalım. Peki şimdi gelelim instructor controller'a. Instructor controller'da bizden bir I D buradan get için bekleyecek ve biz bu get'le bir instructor change I D oluşturup tekrar indekse kullanıcıya göndereceğiz. Şimdi eğer post edilirse bize buradan neler gelecek? Post edilirse bize bir instructor bilgisi gelebilir ya da şöyle sadece int I D desek değiştirilecek olan instructor'ın I D'si aslında bizim için şu anda yeterli. İkincisi ise bize bir kurs listesi gelsin. Şöyle courses diyelim. Dolayısıyla burada güncellemeyi direkt gelip instructor repository üzerinden yapmak yerine girip kurs repository üzerinden yapabiliriz. Sonuçta kursların sadece instructor I D'leriyle ilgileniyoruz. Dolayısıyla deriz ki bu kursları al ve instructor I D'si şu olan kayıtta bir değişiklik yap diyebiliriz. Gelip şimdi şurada biz ikinci olarak şöyle private I course repository'yi şöyle sayfaya şöyle getirelim. Course repository diyelim.
Ve gelip şöyle kurs repository eşittir. Şöyle kurs yazalım. Şöyle başındaki çizgiyi silip yukarıdan da alalım. Kurs repository inject ettikten sonra gelip şurada kurs repository üzerinden şöyle bir tane update all oluşturacağım. Ve buradan iki tane parametre göndereceğim. I D ve kursları göndereceğim. Ancak şu anda tabii ki arka tarafta update all metodu yok. Biz şimdi gidelim. Bizim data içerisindeki abstract içerisindeki iCourse repository gelelim. Bizim iCourse repository henüz generic repository'e göre güncellemedik. Ben bu halini kullanayım. İsterseniz güncelleyip güncellediğiniz şekilde, örneğin iInstructor repository tarzında bunu kullanabilirsiniz. Ben şimdi burada gelip bir tane update metodu ekleyeceğim buraya. Şöyle update all diyeceğim. Ve benden şöyle bir I D bekleyecek. İkincisi ise şöyle bir kurs dizisi bekleyecek. Şöyle course diyeceğim. Bu şekilde benden iki tane bilgi bekleyecek iCourse repository ve bunun concrete'ine geldiğimizde şuradan iCourse repository control nokta diyelim, implement interface diyelim ve bir tane şuraya update all isminde bir metodumuz gelsin. Buraya geldi. Burada yapmamız gereken şöyle context üzerinden şöyle courses nokta update range'i kullanmak. Bakın, update range dediğim zaman benden bir kurs dizisi bekliyor. Yani ben gönderdiğim bütün kurs dizisini bir anda burada güncelleyebilirim. Normal update metodunu kullanmış olsanız update'i bir for döngüsü içerisinde, bir for each döngüsü üzerinde de değişecek alanları tek tek işaretleyip daha sonradan save change dediğinizde yine aynı işlem yapılmış olur ama update range zaten arka tarafta bu işlemi yapıyor. Yani bizim adımıza birden fazla gönderdiğimiz kurstaki güncellemeyi toplu olarak yapabiliyor. Şimdi biz tabi güncellemeyi hangileri üzerinde yapacağız? Biz gelip buradan bir instructor I D gönderdik ve de kursları gönderdik. Bizim burada dememiz gerekiyor ki buradan courses nokta şöyle where şöyle i nokta instructor I D'si benim yukarıdan gönderdiğim I D eşit olmayanlar, yani güncellenen kursları burada seçip bu gönderdiğim kurslar içerisinden bir filtreleme yapıp update range'e göndermeniz gerekiyor. Yani buradan gönderilen I D ile gönderdiğim kursların I D'leri birbirine eşit değilse demek ki bunların instructor I D'leri değişmiş demektir. Şurası değildir olması gerekiyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra context üzerindeki bütün bilgiler update range ile şöyle güncellenecek. Daha sonra gelip formumuza bir tane şöyle submit butonu ekleyelim. Daha önceden yapmış olduğumuz şuradan, örneğin create'ten şöyle şu kısmı alalım.
Ve şuraya ekleyelim. Direkt submit butonlarımız da burada olsun. Şöyle tekrar açayım orayı da. Şöyle change'e baktığımızda formumuz change'e gidecek. Şurası sıfır olması lazım. Change'e gidecek. Buradaki bilgileri post edecek. Instructor control'da I D ve kursları bekliyor benden. Aslında şu name'i de beklemiyor. Bunun da burada olması aslında gerekmiyor. İlgili I D bilgisi gidecek instructor'ın ve yanında kurs bilgileri de gidecek. Ve giden kurs bilgileri içerisinden sadece instructor I D'si değişmiş olan kurslar üzerinde bir güncelleme yapılacak. Şimdi gelip şunu şöyle derleyelim. Uygulamayı direkt Visual Studio üzerinden de aslında çalıştırabilirsiniz. Ben genelde komut ekranından direkt çalıştırıyorum. Visual Studio Code kullanmanız için, yani Visual Studio Code kullananlar direkt dersleri takip edebilir. Şuradan I S S Express yerine gelip zaten şuradan kurs app dediğinizde ve buradan çalıştırdığınızda aslında breakpoint ekleme imkanınız da bu şekilde oluyor. Evet, direkt çalıştı. Şöyle gelip instructor diyelim. Şuradan gelip change'e tıklayalım. Ve gelip şuradan örneğin Xamarin'i şöyle Ahmet'e atayalım. Submit diyelim. Bakın Xamarin buradan gider, Ahmet'e gelir. Ya da gelip şuradan örneğin şuna change diyelim. Örneğin H T M L'yi şöyle Ali'ye, aynı şekilde Angular'da Ali'ye atayalım. Submit diyelim. Baktığımızda Ali'nin üç tane kursu olmuş olur. Burada baktığımızda kaç tane bilgi için update yapıyorsak o kadar update sorgusu bizim için oluşturuldu. Burada dikkat etmeniz gereken description, instructor I D, name, fiyat, is active gibi bütün kurs bilgileri burada update sorgusu içerisinde aktarılmış. Ki bunun sebebi zaten sayfa üzerine bütün hepsini hidden olarak taşıdık ve taşıdığımız bilgileri tekrar veri tabanına gönderdik. Bunlardan sadece instructor I D'nin de güncellenmesini tabii ki sağlayabiliriz ama dediğimiz gibi repository'yi güncellememiz gerekir.